Eşhedü en la ilahe illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن
Allah'ım aileme sağlık, sıhhat, mutluluk ver ya Rabbim. Oğlum Enes'e hayırlı evlat, kızım Merve'ye salih kullardan eyledin. Onlara ya Rabbim evlat ver, salihlerden olan. Kızımı, torunumu, eşimi, anamı, babamı, abimi, çocuklarını, teyzelerimi, dayılarımı, halalarımı, aklıma gelip de bana da dua et diyen bütün dost ve akrabalarımı sesleniyorum. Allah sizi korusun. Allah sizi mahcup etmesin, darda bırakmasın. Tabii afetlerden korusun cümlemizi. Rabbim daha acı keder yaşatmasın. Amin, amin, amin. Ezan okuyunca yapılan dualar kabul olur. Rabbim duamızı geri çevirme ya Rabbim. Haydin namaza, haydin felaha, kurtuluşa. Namaz uykudan hayırlıdır. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Allah'ım üzerimizdeki bu ağırlığı kaldır. Bizi hafiflet. Üzerimizdeki yükü ve yapma ya Rabbim. Yüklemeyeceğimiz yükü verme ya Rabbim.
Sen azizsin, üstünsün, gafurur rahimsin. Ülkemize, dünyadaki Müslümanlara, kısacası bütün dünyadaki devletlere ve diğer köylere olsun, şehirlere olsun hiçbir zaman musibet verme ya Rabbim. Afet verme ya Rabbim. Amin, amin, amin.